28 Şubat sürecinin en önemli isimlerinden biri Salih İzzet Erdiş, namı diğer Salih Mirzabeyoğlu'ydu. İPTA-C lideri olduğu gerekçesiyle ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılan Mirzabeyoğlu yıllardır hücrede kalıyor. Peki o da 28 Şubat'ın mağdurlarından mı? Arkadaşımız Sorel Dağıstanlı'nın hazırladığı özel dosyayı izliyoruz şimdi.
28 Şubat tarihe postmodern darbe olarak geçti. Refah Yol hükümetinin sonunu getirdi. İrtica o dönemin en önemli tehlikesi olarak gösterildi. İrtica ile mücadele öncelikli hedefti. Kamuoyunun Salih Mirzabeyoğlu ile tanışması da o dönemde oldu. 1999 yılında tutuklandığında gazetelerde irtica operasyonu manşetleriyle yer almıştı. 6 numaralı Devlet Güvenlik Mahkemesi'ndeki yargılaması sonucunda da 2001 yılında idama mahkum edildi. Cezası ağırlaştırılıp çevrildi. Geçmişle hesaplaşma, darbelerle yüzleşme sürecinin bir parçası 28 Şubat. Salih İzzet Erdiş, namı diğer Salih Mirzabeyoğlu da o sürecin önemli aktörlerinden biriydi. 1999 yılında tutuklandı. İPTA-C örgütünün lideri olmakla suçlandı ve Bolu F tipi cezaevinde hala tek kişilik bir hücrede kalıyor. Bugünlerde onun 28 Şubat mağduru olduğu, bu nedenle yeniden yargılanması ve hatta salı verilmesini isteyenler var. Bunun için açıklamalar yapılıyor, çeşitli eylemler düzenleniyor. Peki Salih Mirzabeyoğlu gerçekten 28 Şubat'ın mağdurlarından biri mi?
İptacılık öncelikle Salih Mirzabeyoğlu'nun Necip Fazıl'ın ideolojisinden update ettiği, güncellediği bir perspektif. Yani orada tamamen Necip Fazıl Kısakürek çizgisi, onun Büyük Doğu çizgisini geliştirilmiş hali. Salih Mirzabeyoğlu onun Türkiye'deki takipçisi ve bir nevi halefi olarak kendini ilan etti ve bir grup genç de onun görüşleri etrafında bir hareket başlattılar. Bu harekete İPTA hareketi dendi. Birden bir baktık İPTA C diye bir oluşum ortaya çıkmış. Ve bunlar bir takım sağda solda küçük çaplı eylemler de gerçekleştirdiler. Burada çok önemli bir fark var. Salih Mirzabeyoğlu'nu bir merkezi bir örgüt yapısı önermedi taraftarlarına. O herkesi bir anlamda serbest bıraktı. Yani kendi çizgisi etrafında örgütlenme anlamında ve dolayısıyla İPTA görüşü etrafında bir yerde tamamen entelektüel faaliyet yapan Gençler de oldu. Bir yerde müzikle uğraşan gençler de oldu. Bir yerde işte bu tür küçük çaplı şiddet eylemlerine bulaşan gençler de ortaya çıktı. Bazıları yayıncılık yaptı, bazıları başka işler yaptı ve bunlar birbirlerinden aslında bağımsız yapılardı.
Mirzabeyoğlu'nun dosyasında bir şiddet eylemi, onun şiddete karıştığına dair bir bulgu bir hukukçu olarak benim tarafımdan görülmedi. Verilen ceza da çok ağır. O dönem olağanüstü şartlar söz konusuydu ve bu tip yargılamalar toplumsal bilince dönüşüyordu. Hakimlerin de o günün psikolojisi içinde adil kararlar veremediklerini söyleyebiliriz. Zira bütün kurumlar baskı altındadırlar. Verilen kararın adil olmadığını söyleyebilirim ama kullanıldı mı 28 Şubat veya ordunun kimi kesimlerinin senaryolarında bir unsura dönüştü mü bunları bilemiyorum. Bunların araştırılması lazım. 28 Şubat'la hesaplaşma esasen bu alanda da bir soruşturmayı zorunlu kılıyor.
Olağanüstü bir dönemde, olağanüstü bir yargılamayla bu hüküm verildi. Dolayısıyla da bu olağanüstü şartların hangi olağanüstülükler taşıdığı bugün çok daha net bir şekilde ortaya kondu. Özellikle bugün yargılama aşamasında, soruşturma aşamasında olan 28 Şubat'la ilgili durumlar yavaş yavaş gün yüzüne çıkıyor. Dolayısıyla da o olağanüstü şartlarda verilmiş olan kararların sağlıklı olmadığını, hukuki olmadığını ve hukuka aykırı olduğunu düşünüyoruz.
Çok değişik bir tür. Türkiye'deki İslam yapıların hiçbirisinde görülmeyen, tamamen nevi şahsına münhasır bir kişidir Salih Mirzabeyoğlu ve onun ideolojisi de gerçekten çok özgündü ama o 28 Şubat sürecindeki operasyonlarla büyük ölçüde Salih'in de içeri alınmasıyla beraber ki yıllardır içeride büyük ölçüde İPTA fikriyatı geriledi, etkisini kaybetti.
DGM'lerin kaldırılma nedenini hatırlamalıyız. DGM'ler adil yargılama yapmayan, daha evveliyatında ise askeri hakim barındırdıkları gerekçesiyle Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından çok eleştiriliyor. Bence özel yetkili mahkemeler de yetkileri itibariyle demin dile getirdiğim hususlar bakımından DGM'lerin doğrudan devamı niteliğindedir. Ama madem DGM'ler İnsan Hakları Avrupa Mahkemesi'nin ölçülerine ve ihlal kararlarına göre sonlandırıldı, burada yargılanan binlerce düşünce suçlusunun mağduru nereye koyacağız?
Şimdi bakın 28 Şubat'ı yapanları yargılıyorsunuz. Güzel. Ama 28 Şubat'ın olağanüstü döneminde alınan kararlar var. Özellikle DGM'lerin aldığı kararlar. Bu kararların sonuçları duruyor. Bunlardan bir tanesi Salih Mirzabeyoğlu. Yargılanmış, içinde askerinde bulunduğu DGM tarafından yargılanmış, ceza almış, idam almış, müebbete çevrilmiş. Orada bulunan yargıçlar bile etki altında kaldıklarını söylüyorlar.
Bu DGM'ler uluslararası hukuka aykırı olduğu için de lağvedilmiş ama o DGM'lerin vermiş olduğu cezalar devam ediyor.
O dönemki taleplerimizden birçoğu hiç gerekçe gösterilmeksizin reddedildi. Uydurma gerekçelerle yine Salih Mirzabeyoğlu'nun kendi beyanıyla, tırnak içinde söylüyorum, ortada bir örgüt var. Bu örgüte de mutlaka bir lider lazım. Ve bu liderliğe de yakışan en yakın adam sensin. Dolayısıyla da bu örgütün lideri sensin şeklinde bir yakıştırmayla ve bir mantık silsilesi içerisinde bu karar verildi.
Bu hukuki bir mesele. Şimdi Salih Mirzabeyoğlu bildiğimiz türden insanlardan değil. Salih Mirzabeyoğlu gerçekten ilginç bir kişilik, çok ilginç bir kişilik, çok farklı bir kişilik. Onun düşünce dünyası, onunla diyalog kurabilmek falan da böyle kolay işler değil. Salih Mirzabeyoğlu'nun kelimeleri, cümleleri de zordur. Belli bir tefekkür içerisinde, kendine göre bir tefekkür içerisinde. Kimileri bunu hiç ciddiye almayabilir, kimileri tamamen çok fazla ciddiye alabilir. Salih Mirzabeyoğlu'nun bu hali kendisinin hem bir avantajı hem de bir dezavantajı oluyor. Çünkü bu alışılmadık türdeki kişiliği ve düşünce yapısı nedeniyle ona birçok şey kolaylıkla yamanabiliyor ve onun benim bildiğim bir özelliği ki hala sürdürdüğünü düşünüyorum. Hiçbir zaman da kalkıp kendini kurtarmak için vesaire kimseyle uzlaşmaya giden birisi değildir. Ben öyle hatırlıyorum.
Eylemi ve aldığı hüküm ne olursa olsun tek başına hücrede kalıp sağlığını yitirmiş bir insanın daha fazla hapiste tutulmaması gerekir. Biz açıkçası o yargılamada daha çok tecrite ve onun yarattığı sağlık sorunlarına dikkat çektik ve tahliye edilmesi gerektiğini söyledik. Oysa Mirzabeyoğlu da dahil sol davalardan yatan insanlar, Tahir Canan, Ercan Kartal gibi simge isimler tecritten şikayetçiler. Tecrit çok korkunç bir şey ve dünya uzmanları, sağlıkçılar tecritin aslında uzun sürede bir işkenceyle idam olduğunu söylüyorlar.
Mirzabeyoğlu ve benzer siyasi hareketler, düşünceler irticanın gerekçesi olarak gösterildi. Yani onlar aslında günah keçisi, yani kurban olarak seçildiler. Onların yaptıkları, söyledikleri abartılı bir şekilde kamuoyuna sunuldu ve irtica geliyor. Yani bir bahane olarak kullanıldı ve yapılan yargılamalar filan da ortada. Ne diyorum yani, yargıç bile etkilendik diyor. Böyle bir mahkemenin verdiği kararla yatıyorlar.
Salih Mirzabeyoğlu yıllardır Gerek cezaevindeyken ve gerekse cezaevinden önceki dönemde çok açık bir şekilde yargılama esnasında da bunu ifade etti. Ben fikir adamıyım ve bugün itibariyle 50 küsür kitabı vardır. Dolayısıyla da ben fikirlerimi söylerim. Bu fikirlerden etkilenen bazı şahıslar bazı eylemler yapmış olabilirler. Dolayısıyla da bu eylemlerle beni irtibatlandırabilmek asla mümkün değildir şeklinde bir beyanı var.
Gittiğimiz cezaevlerinin hemen hemen hepsinde PKK davasından yatan tutuklular bulunuyor. Dolayısıyla ne PKK'lı ne İBDAC'li ne Hizbullahçı diye bir ayrım yapmaksızın, ne DHKPC'li, TİKKO'lu diye bir ayrım yapmaksızın, bütün cezaevinde yatanların insan olduğu ve insanlığa yakışır muamele görmesi gerektiği düsturundan hareket ediyoruz. İBDAC'li olması hiç önemli değil, Hizbullahçı olması. Hatta 28 Şubat bugün tartışıldığı için bu dosyaların daha bir dikkatle ele alınması gerekir.
Yıllar sonra Mirzabeyoğlu'nu yargılayan hakimlere ait olduğu belirtilen açıklamalarda kamuoyuna yansıdı. İdam kararını veren Metin Çetinbaş'ın hakimler de hata yapabilir sözleri, Çetinbaş'tan önce davaya bakan ve görevden alınan Sedat Karagül'ün ise baskı gördüklerini söylemesi kimilerinde şaşkınlık yaratırken kimileri tarafından beklenen itiraf olarak değerlendirildi. Ancak Emekli Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı Avukat Metin Çetinbaş eleştirileri kabul etmiyor. Kameralara konuşmak istemeyen Çetinbaş yaptığımız görüşmede kimseden hiçbir zaman baskı görmediğini, genel anlamda hakimler de hata yapabilir dediğini, ifadelerinin çarpıtıldığını söyledi. Çetinbaş aldığı kararlar incelendiğinde sağda da solda da olsa terör örgütlerine kanunlar neyi öngörüyorsa ona göre yaklaştığını söyledi.